Eskişehir hapishanesinin penceresinde oturmuştum. Karşısında bulunan lise mektebinin büyük kızları onun avlusunda gülerek raks ederken onları o dünya cennetinde cehennem hurileri hükmünde gördüm. Fakat birden elli sene sonraki vaziyetleri bana göründü. Onların gülmeleri elim ağlamaları suretini aldı. Ondan bu gelen hakikat inkişaf etti. Yani elli sene sonraki hallerini manevi ve hayali bir sinema ile gördüm ki, o gülen altmış kızdan ellisi kabirde azap çekiyorlar, toprak olmuşlar ve on tanesi yetmiş yaşında çirkinleşmiş, herkesin nazarı nefretini celbediyorlar. Ben de onlara ağladım. Fitne-i ahir zamanın mahiyeti bana göründü ki, o fitnenin en dehşetlisi ve cazibedarı, kadınların yüzsüz yüzünden çıkıyor. İhtiyarı selbedip, pervane gibi sefahet ateşine atıyor. Ve bir dakika hayat-ı dünyeviyeyi senelerle hayat-ı bakiyeye tercih ettiriyor. Ben bir gün sokağa bakarken o fitnenin tesirli bir numunesini hissettim. Gençlere çok acıdım. Dedim, bu biçareler kendilerini bu mıknatıs gibi cezbedici fitnenin ateşinden kurtaramazlar diye düşünürken birden o fitneyi ateşlendiren ve talim eden irtidatkar bir şahs-ı manevi önümde tecessüm etti. Ben de ona ve ondan ders alan mülhitlere dedim, ey cehennem hurileriyle zevklenmek yolunda dinini feda eden ve sefihane dalaleti severek irtikab eden ve hevesat-ı nefsiye lezzeti yolunda dinsizliği ve ilhadı kabul eden ve hayatı perestiş edip ölümden şiddetli korkan ve kabri hatırına getirmek istemeyen ve irtidada yüz tutan bedbaht, katiyen bil ki dinsizlik cihetiyle senin bu koca dünyan bu saatten evvel ve bu dakikadan sonra bilumum senin bu kainatın ve mazi ve müstakbelin ve geçmiş nev'in ve cinsin ve gelecek mahluklar ve nesiller ve gitmiş dünyalar ve milletler Ve gelen insanlar ve taifeler tamamen madum ve ölüdürler. İşte insaniyet ve akıl cihetiyle alakadar olduğun bütün o seyyar dünyalar ve seyyal kainatlar mütemadiyen senin dalaletin suretiyle senin başına dünya dolusu dehşetli ve hadsiz şiddetli elemlerini yağdırıyor. Senin şuurun varsa kalbini yakıyor. Ruhun varsa yandırıyor. Aklın sönmemişse gamlar içinde boğuyor. Eğer bir saatçik sarhoşça sefahetin ve pis lezzetin bu nihayetsiz gamlara, hüzünlere, elemlere mukabil gelebilirse o sefahette kal. Yoksa aklını başına al. O manevi cehennemden kurtulmak ve imanın bu dünyada dahi temin ettiği bir manevi cennete girmek ve saadet-i ebediyeyi, saadet-i hayatiyeyi tatmak için Kur'an'ın dersini dinle. Cüz'i, fani, bir dakika lezzeti, külli, baki, daimi, imani lezzetlerle mübadele et. Evet, iman bu dünyada dahi cennet lezaizini manen verebilir. Yüzer lezzetli ışıklarından bir tek faydasına bak. Nasıl ki senin gayet sevdiğin bir zatı bir tehlikede ölüyorken gördüğün dakikasında Hekim-i Lokman ve Hızır gibi doktor geldi. Birden dirildi. Ne kadar sevinç hissediyorsun. Öyle de sen sevdiğin ve alakadar olduğun ölmüşlerin adedince sevinçleri, sürurları iman veriyor. Çünkü mazi mezaristanında milyonlarla sence mahbub zatlar, mahvdan ve ölümden birden iman nuru ile senin karşında diriliyorlar. Biz ölmemişiz ve ölmeyeceğiz deyip hayat buluyorlar. O hadsiz firaklardan gelen hadsiz elemler yerine visal ve hayat bulmalarından nihayetsiz lezzetler ve sevinçler iman noktasından bu dünyada dahi geldiğini gösteriyor ki iman öyle bir çekirdektir ki ehli imana cenneti bütün lezaiz ve mehasiniyle sümbül veriyor ve verecektir. Hem deme ki ben hayvan gibi hayatımı geçireceğim.
Çünkü hayvana nispeten mazi, müstakbel, gayb hükmündedir. Cenab-ı Hakim-i Rahim o gaybı onlara bildirmemekle onları hadsiz elemlerden kurtarmış. Hatta kesilmek için yatırılan bir tavuk hiçbir elem ve hüzün hissetmez. Bıçak kestiği vakit hissetmek ister, fakat his gider. O elemden de kurtulur. Demek Cenab-ı Hakk'ın gayet büyük ve mükemmel bir rahmeti, re'feti ve şefkati gaybı bildirmemektedir. Bilhassa masum hayvanlar hakkında daha tamdır. Demek sefihane lezzette sen hayvanlara yetişemezsin. Binler derece aşağı düşersin. Çünkü hayvana nispeten gaybi olan şeyleri senin aklın görüyor. Elemini alıyor. Setri gaybta bulunan istirahati taammeden bilkülliye mahrumsun. Hem senin medarı fahrın olan uhuvvet ve hürmet ve hamiyet gibi güzel hasletlerin incecik bir zamana, büyük bir sahradan bir parmak kadar yere inhisar ve hadsiz zamanda yalnız hazır saate mahsus olduğundan suni ve muvakkat ve sahtekar ve asılsız ve gayet cüz'i olup senin insaniyetin ve kemalatın o nispette küçülür, hiçe iner. Fakat iman ehlinin uhuvveti ve hürmeti ve muhabbeti ve hamiyeti, iman cihetiyle mevcut bulunan mazi ve müstakbeli ihata ettiğinden insaniyeti ve kemalatı o nispette teali eder. Hem senin dünyaca muvaffakiyetin, elmasçı ve divanı olmuş bir Yahudinin cam parçalarını elmas fiyatıyla aldığı gibi, sen de küçücük, kısacık bir zamana, bir hayata, uzun ve daimi ve geniş bir hayatın fiyatını verdiğin için elbette o had dairesinde galebe edersin. Bir dakikaya bir sene kadar şiddetli hırs, muhabbet, intikam gibi hissiyatla müteveccih olduğun için ehli diyanete muvakkaten tefevvuk edersin.
Hem senin aklın, ruhun, kalbin, duyguların ulvi vazifelerini bırakıp süfli, nefsin ve pis hevesin rezil işlerine iştirak ve yardım ettiklerinden ehli imana dünyada galebe edersin ve zahirde daha sevimli görünürsün. Çünkü senin akıl ve kalp ve ruhun gayet derecede tedenni ve tereddi ve sukut edip pis heves ve rezil nefse inkılap etmişler, mesh olmuşlar. Elbette bu cihette sana cehennemi ve mazlum ehli imana cenneti kazandıran bir muvakkat galeben olacak. Birden ihtar edilen bir mesele-i mühimme. Ahir zamanın fitnesinde en dehşetli rolü oynayan Taife-i Nisaiye ve onların fitnesi olduğu hadisin rivayetlerinden anlaşılıyor. Evet, nasıl ki tarihlerde eski zamanlarda Amazonlar namında gayet silahşör kadınlardan mürekkep bir taife-i askeriye olarak harika harpler yaptıkları naklediliyor. Aynen öyle de. Bu zamanda zındıka dalaleti İslamiyet'e karşı muharebesinde nefsi emmarenin planıyla şeytan kumandasına verilen fırkalardan en dehşetlisi yarım çıplak hanımlardır ki açık bacağıyla dehşetli bıçaklarla ehli imana taarruz edip saldırıyorlar. Nikah yolunu kapamaya, fuhuşhane yolunu genişlettirmeye çalışarak çokların nefislerini birden esir edip kalp ve ruhlarını kebairle yaralıyorlar. Belki o kalplerden bir kısmını öldürüyorlar. Allah muhafaza. Birkaç sene namahrem hevesatına göstermenin tam cezası olarak o bıçaklı bacaklar cehennemin odunları olup en evvel o bacaklar yanacaklarını ve dünyada emniyet ve sadakati kaybettiği için hilkaten çok istediği ve fıtraten çok muhtaç olduğu münasip kocayı daha bulamaz. Bulsa da başına bela bulur. Hatta bu halin neticesi olarak o ahir zamanda bazı yerlerde nikaha rağbetsizlik ve riayetsizlik yüzünden kırk kadına bir erkek nezaret edecek derecede ehemmiyetsiz, sahipsiz, kıymetsiz bir surete gireceği hadisin rivayetinden anlaşılıyor. Madem hakikat budur, Ve madem her güzel güzelliğini sever ve elinden geldiği kadar muhafaza etmek ister ve bozulmasını istemez. Ve madem güzellik bir nimettir, nimete şükredilse manen ziyadeleşir, şükredilmezse değişir, çirkinleşir. Ya burada ben acizane bir tespitimi söyleyerek geçeceğim. Bugüne kadar hayatımda nerede bir ehli iman, ihtiyare bir kadın gördüysem abiler, yüzlerinde bir nur, seksen yaşına gelmiş, doksan yaşına gelmiş, belki kırışmış bir sima, fakat bir acayip güzellik var. Ama imandan mahrum kadınlara bakıyorum böyle. elli yaşında bitmiş tamamen. Yani bizim doksan yaşındaki nenelerimizin güzelliği onda yok. İmanın verdiği nur bambaşka bir güzellik veriyor yani. Madem ki güzellik diyor bir nimettir, nimete şükredilse manen ziyadeleşir. Şükredilmezse değişir, çirkinleşir. Evet, buna şahidiz. Elbette aklı varsa hüsün ve cemalini günahları kazanmak ve kazandırmak ve çirkin ve zehirli yapmak ve o nimeti küfran ile medarı azap bir surete çevirmekten bütün kuvvetiyle kaçacak. Ve o fani beş on senelik cemali bakileştirmek için meşru bir tarzda istimal ile o nimete şükredecek. Yoksa ihtiyarlıkta uzun zaman istiskale maruz kalıp meyusane ağlayacak. Eğer terbiye-i İslamiye dairesinde adab-ı Kur'aniye zinetiyle o cemal güzelleştirilirse o fani hüsün manen baki kalıcı ve cennette hurilerin cemalinden daha şirin ve daha parlak bir tarzda kendine verileceği hadiste katiyetle sabittir. Eğer o güzelin zerre miktar aklı varsa bu güzel ve parlak ve ebedi neticeyi elinden kaçırmayacak. İkinci meselenin hülasası, Risale-i Nur'dan gençlik rehberinin güzelce izah ettiği gibi, ölüm o kadar kat'i ve zahirdir ki, bugünün gecesi, bu güzün kışı gelmesi gibi ölüm başımıza gelecek.
Bu hapishane nasıl ki mütemadiyen çıkanlar ve girenler için muvakkat bir misafirhanedir. Öyle de bu zemin yüzü dahi acele hareket eden kafilelerin yollarında bir gecelik konmak ve göçmek için bir handır. Her bir şehri yüz defa mezaristana boşaltan ölüm elbette hayattan ziyade bir istediği var. İşte bu dehşetli hakikatin muammasını Risale-i Nur halve keşfetmiş. Bir kısacık hülasası şudur. Madem ölüm öldürülmüyor ve kabir kapısı kapanmıyor, elbette bu ecel celladının elinden ve kabir hapsi münferidinden kurtulmak çaresi varsa, insanın en büyük ve her şeyin fevkinde bir endişesi, bir meselesidir. Evet, çaresi var ve Risale-i Nur, Kur'an'ın sırrıyla o çareyi iki kere iki dört eder derecesinde kati ispat etmiş. Kısacık hülasası şudur ki, ölüm ya idam-ı ebedidir. Hem o insanı hem bütün ahbabını ve akaribini asacak bir dar ağacıdır. Veyahut başka bir baki aleme gitmek ve iman vesikası ile saadet sarayına girmek için bir terhis tezkeresidir. Ve kabirse ya karanlıklı bir hapsi münferit ve dipsiz bir kuyudur veyahut bu zindanı dünyadan baki ve nurani bir ziyafetgah ve bağistana açılan bir kapıdır. Bu hakikati gençlik rehberinde bir temsil ile ispat etmiş. Gençlik rehberi bir temsille ispat etmiş mesela. Bu hapsin bahçesinde asmak için dar ağaçları kurulmuş ve onların dayandıkları duvarın arkasında gayet büyük ve umum dünya iştirak etmiş bir piyango dairesi kurulmuş. Biz bu hapisteki beş yüz kişi herhalde hiç müstesnası yok ve kurtulmak kabil değil. Bizi birer birer o meydana çağıracaklar. Ya gel idam ilanını al, dar ağacına çık veya daimi hapsi münferit pusulasını tut, bu açık kapıya gir. Veyahut sana müjde, milyonlar altın bileti sana çıkmış. Gel al diye. Her tarafta ilanatlar yapılıyor.
Biz de gözümüzle görüyoruz ki birbiri arkasında o dar ağaçlarına çıkıyorlar. Bir kısmının asıldıklarını müşahede ediyoruz. Bir kısmı da dar ağaçlarını basamak yaparak o duvarın arkasındaki piyango dairesine girdiklerini, orada büyük ve ciddi memurların kat'i haberleriyle görür gibi bildiğimiz bir sırada bu hapishanemize iki heyet girdi. Bir kafile ellerinde çalgılar, şaraplar, zahirde gayet tatlı helvalar, baklavalar var. Bizlere yedirmeye çalıştılar. Fakat o tatlılar zehirlidir. İnsi şeytanlar içine zehir atmışlar. İkinci cemaat ve heyet ellerinde terbiyenameler ve helal yemekler, mübarek şerbetler var. Bize hediye veriyorlar. Ve bil ittifak, beraber, pek ciddi ve kat'i diyorlar ki, eğer o evvelki heyetin sizi tecrübe için verilen hediyelerini alsanız, yeseniz, bu gözümüz önündeki şu dar ağaçlarında başka gördükleriniz gibi asılacaksınız. Eğer bizim bu memleket hakiminin fermanıyla getirdiğimiz hediyeleri evvelkinin yerine kabul edip ve terbiyenamelerdeki duaları ve evratları okusanız, asılmaktan kurtulacaksınız. O piyango dairesinde ihsan-ı şahane olarak her biriniz milyon altın biletini alacağınızı görür gibi ve gündüz gibi inanınız. Eğer o haram ve şüpheli ve zehirli tatlıları yeseniz, asılmaya gittiğiniz zamana kadar dahi o zehrin sancısını çekeceğinizi bu fermanlar ve bizler müttefikan size kat'i haber veriyoruz diyorlar. İşte bu temsil gibi her vakit gördüğümüz ecel darağacının arkasında mukadderat-ı nevi beşer piyangosundan ehli iman ve taat için hüsnü hatime şartıyla ebedi ve tükenmez bir hazinenin bileti çıkacağını yüzde yüz ihtimal ile sefahat ve haram ve itikatsızlık ve fıskta devam edenler tövbe etmemek şartıyla ya idam-ı ebedi ahirete inanmayanlara veya daimi ve karanlık hapsi münferit bekayı ruha inanan ve sefahette gidenlere ve şekavet-i ebediye ilamını alacaklarını yüzde doksan dokuz ihtimaliyle katiye haber veren, başta ellerinde nişane-i tasdik olan hadsiz mucizeler bulunan yüz yirmi dört bin peygamberler ve onların verdikleri haberlerin izlerini ve sinemada gibi gölgelerini keşf ile, zevk ile görüp tasdik ederek imza basan yüz yirmi dört milyondan ziyade evliyalar kaddesallahu esrarehum ve o iki kısım meşahiri insaninin haberlerini aklen, kat'i bürhanlarla ve kuvvetli hüccetlerle fikren ve mantıkan yakini bir surette ispat ederek tasdik edip imza basan milyarlar gelen geçen muhakkikler, müçtehitler, haşiye, o muhakkiklerden tek birisi Risale-i Nur'dur. yirmi dört senedir en muannit feylesofları ve mütemerrit zındıkları susturan eczaları meydandadır. Elhamdülillah. Herkes okuyabilir ve kimse itiraz etmez. Evet, milyarlar gelen geçen muhakkikler, müçtehitler, sıddıkinler, bil icma, mütevatiren nevi insanın güneşleri, kamerleri, yıldızları olan bu üç cemaati azime ve bu üç taifeyi ehli hakikat ve beşerin kutsi kumandanları olan bu üç büyük ve âli heyetlerin fermanları ile verdikleri haberleri dinlemeyen ve saadet-i ebediyeye giden, onların gösterdikleri yol olan sırat-ı müstakimde gitmeyenler, yüzde doksan dokuz dehşetli tehlike ihtimalini nazara almayan ve bir tek muhbirin bir yolda tehlike var demesiyle o yolu bırakan, başka uzun yolda hareket eden bir adam elbette ve elbette vaziyeti şudur ki, iki yolun hadsiz muhbirlerin kat'i ihbarları ile en kısa ve kolayı ve yüzde yüz cennet ve saadet-i ebediyi kazandıranı bırakıp en dağdağlı ve uzun ve sıkıntılı ve yüzde doksan dokuz cehennem hapsini ve şekaveti daimeyi netice veren yolunu ihtiyar ettiği halde dünyada iki yolun bir tek muhbirin yalan olabilir haberiyle yüzde bir tek ihtimal tehlike ve bir ay hapis imkanı bulunan kısa yolu bırakıp menfaatsiz, yalnız zararsız olduğu için uzun yolu ihtiyar eden bedbaht, sarhoş divaneler gibi dehşetli ve uzakta görünen ve ona musallat olan ejderhalara ehemmiyet vermez, sineklerle uğraşıyor. Yalnız onlara ehemmiyet verir derecede aklını, kalbini, ruhunu, insaniyetini kaybetmiş oluyor. Madem hakikati hal budur, biz mahpuslar bu hapis musibetinden intikamımızı tam almak için o mübarek ikinci heyetin hediyelerini kabul etmeliyiz. Yani Nasıl ki bir dakika intikam lezzeti ve birkaç dakika veya bir iki saat sefahet lezzetleriyle bu musibet bizi on beş ve beş ve on, iki, üç sene bu hapse soktu. Dünyamızı bize zindan eyledi. Biz dahi bu musibetin ramına ve inadına bir iki saat müddeti hapsi, bir iki gün ibadete ve iki üç sene cezamızı mübarek kafilenin hediyeleriyle yirmi otuz sene baki bir ömre ve on ve yirmi sene hapisteki cezamızı milyonlar sene cehennem hapsinden affımıza vesile edip fani dünyamızın ağlamasına mukabil baki hayatımızı güldürerek bu musibetten tam intikamımızı almalıyız. Hapishaneyi terbiyehane gösterip vatanımıza ve milletimize birer terbiyeli, emniyetli, menfaatli adam olmaya çalışmalıyız. Ve hapishane memurları ve müdürleri ve müdebbirleri dahi cani ve eşkıya ve serseri ve katil ve sefahitçi ve vatana muzır zannettikleri adamları bir mübarek dershanede çalışan talebeler görsünler ve müftehirane Allah'a şükretsinler. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahirud davahu menelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.